Merhabalar arkadaşlar, ben Iğdır Mehmet Murat İşler Sosyal Bilimler Lisesi Psikolojik Danışmanı Arif Koçak. Şimdi lisemizi tanıtmaya başlayalım. Arkadaşlar, bizim lisemiz Iğdır'da bildiğiniz üzere sınavla alan liselerden bir tanesi. iki bin yirmi iki yılında taban puanımız üç yüz yirmi bir virgül üç yüz yetmiş dokuz olarak, yüzdelik olarak da yüzde yirmi sekiz nokta yedi ile kapattık. Her sene okulumuza yüz elli öğrenci almaktayız. E, Sosyal Bilimler Lisesi okul türü olarak sadece sosyal bilimler derslerinin ağırlıklı olduğu bir lise olup on bir ve on ikinci sınıfta sayısal ağırlıklı derslerin olmadığı bir lise. Öğrenciler genel ağırlıkta sosyal dersler görmekte. Okulumuz sabah saat sekizde başlayıp öğlen saat on ikide bir saatlik ara vererek on beş yirmide, e, okulu bitirmekteyiz. Okulumuzda bölüm kavramı yok. E, gelen tüm öğrencilerimiz bölüm mezunu olarak değil de alanı yok şeklinde mezun olmakta ve, e, Türkiye'deki bütün liselerle dokuz ve onda aynı eğitimi veren bir lise olup dediğim gibi on bir ve on ikinci sınıflarda, e, fizik, kimya ve biyoloji dersi verememekteyiz. Bazen bu konuyla ilgili özellikle matematik dersi görülmediği ile ilgili bilgiler alıyoruz sahadan ama böyle bir durum yok. on bir ve on ikide de yoğun olarak matematik dersi vermekteyiz. Bizim eğitim süremiz dört yıl. Daha önceki yıllarda beş yıllık eğitim veriyorduk. Ee, hazırlık sınıfımız kapatıldı. Ee, iki bin on dokuzdan itibaren biz, e, dört yıllık öğrenci alıyoruz. E, yurdumuz kız öğrenci yurdu olarak, e, öğrenci alıyor. Erkek öğrenci yurdumuz kapatıldı. Erkek öğrencilerimiz de Iğdır Anadolu Lisesi'nin bahçesinde var olan erkek yurdunda barınmakta. Yurtta kalan öğrencilerimiz üç kişilik odalarda kalıyorlar. E, günde dört öğün yemek veriliyor. E, öğrenci arkadaşlar rahatlıkla beslenebiliyorlar. E, üniversite başarı durumundan bahsetmem gerekirse iki bin yirmi iki yılında yüze yakın öğrencimizi mezun ettik. Bunlardan elli bir tanesi üniversiteye yerleşti. E, yerleştirme oranı yüzde elli bir dedik ama baraj puanını geçme olarak baktığınızda, e, Iğdır'ın yüzde yüz başarı sağlayan liselerinden bir tanesiyiz. Sınava katılan her öğrencimiz yüzde yüz baraj puanını geçti ve tercih yapma hakkına sahip oldu. Fakat, e, bunlardan yüzde elli biri üniversite tercihinde bulundu arkadaşlar. Ulaşım olarak Iğdır merkeze beş kilometre uzaklıkta bulunmaktayız. Öğrencilerimizin büyük bir kısmı servislerle veya, e, okulumuza gelen dolmuşlarla ulaşımını sağlamakta. Okulumuzun sosyal imkanlarına baktığınızda arkadaşlar biz öğrencilerimize akademik başarısı kadar öğrencilerimizin daha çok sosyal yönlerinde gelişmesi yönünde çalışmalar yapıyoruz. Dönem başında Kızılay'la kan toplama kampanyası yaptık. Ee, on ikinci sınıf öğrencilerimiz ağırlıklı olmak üzere Ramazan öncesi öğrencilerimizle birlikte ihtiyaç sahibi ailelerimize, e, paket yardımı yaptık. Onun dışında Aşıklar Şenliği yaparak öğrencilerimizi Kars'tan getirdiğimiz aşıklarla buluşturduk ve edebiyat dersinde görmüş oldukları birçok konuyu aşıklardan da dinlediler. Bunun dışında sosyal aktivite olarak sportif faaliyetlere de önem veren bir okuluz. Ee, öğrencilerimizin büyük bir kesimi, e, sportif başarılar gösteren öğrenciler. Okulumuz erkek futsal takımı, kız futsal takımı, voleybol takımları, bocceler il genelinde yapılan çalışmalarda iyi dereceler alarak başarılı oldular. Merak eden öğrencilerimizi okulumuza bekliyoruz.